Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size BİM'den aldığım Iron Man oyuncağının kutu açılımını yapacağım. Biliyorsunuz Marvel markası süper kahramanları zaman zaman BİM'e getiriyor. Iron Man, Hulk, Spider-Man, Kaptan Amerika. Bunları zaman zaman BİM'de çok uygun fiyatlara bulabiliyoruz. Ben Kasım ayında bu oyuncağı yirmi dokuz liraya aldım. Kutu açılışını yapacağız. Bakalım içinden nasıl bir oyuncak çıkacak. İlk önce uyarımızı yapalım. sıfır üç yaş arasındaki çocuklar için uygun bir oyuncak değil. Küçük parçaları yutma riskinden dolayı. Marvel'in çocuklar için ürettiği oyuncaklardan birisi Hasbro'nun. C E sertifikalı zaten. Iron Man'i biliyorsunuz Demir Adam olarak geçiyor. Tony Stark karakteri canlandırıyor sinemada. Son model teknolojik bir zırhı var. Bu zırhı aracılığıyla pek çok düşmanıyla savaşıyor. Evet, kutumuzu aç açacağız. dört yaş üstü için uygundur diyor. Evet, bakıyoruz. Şimdi açılımını yapacağız. Evet, üst tarafını kopardım. Burasında bir bant var. Bantı çözeceğim şimdi. Evet, bantı açıyorum. Evet, üst tarafını açtım. Iron Man'in kafasını görüyoruz. Alt tarafta da bir bant var. Burayı da açıyorum. Iron Man'i ben karakter olarak çok seviyorum. Biliyorsunuz zırhını çalışkan olması sayesinde yapıyor. Derslerine çok çalıştığı için zırhı bilimsel bilgiler ışığında yapıyor. Biliyorsunuz ayaklarının altında roketi var. Tam olarak açamadım. Şimdi yırtıyorum. Kafası oynuyor. Şimdi Iron Man kutuya sıkışmış. Onu kurtaracağım. Bakalım ayaklarının altında roketi var mı? Roket yerlerini yapmışlar. Ama uçamıyor. Delikleri var. Buralardan Yine avuç içlerinde de delikleri var. Evet, şimdi Iron Man'i kurtaracağız. Bakalım boynunda nasıldı? Iron Man sallanıyor. İnşallah Spider-Man gelir, kurtarır ya da Hulk. Bakalım kurtulabilecek mi? Bakalım. Herhangi bir tuşa basılıyor mu? Elini kaldırdı ve diğer elini de kaldırdı. Yardım istiyor. Bakalım eliyle tutabilecek mi? Tuttu. Tuttu, evet, kaldırıyor kendini. Boğulmaktan kurtaracak. Evet. Ters dönüyor. Ve kurtuldu. Evet, Iron Man kollarıyla, kafasıyla. Bakalım bacakları oynuyor. Bacakları oynamıyor. Bir de sizlere selam versin yakından. Iron Man el sallıyor. Evet. Sol elini de indirdik. Sağ elini de indirdik. Kafasını sallayalım bakalım. Sağa sola dönüyor. Merhaba arkadaşlar. Dersinizde çok çalışın. Belki siz de benim ürettiğim gibi bir zırh üretirsiniz. Biliyorsunuz benim olağanüstü güçlerim yok. Derslerime iyi çalıştım. Nasıl roket yapılır, nasıl zırh kurşun geçirmez bunları öğrendim. Siz de yapabilirsiniz. Arka tarafına bakalım. Biliyorsunuz Iron Man'in bilgisayarı var, adı Jarvis. Jarvis sayesinde herhangi bir sıkıntı olduğunda kurtulabiliyor. Şimdi evet, Iron Man karakterimizi masaya koyduk. Kullanma kılavuzuna bakalım. Neler yazıyor? İngilizce uyarılar var. Bakıyoruz, pek çok dilde uyarı var. Evet, Türkçe de yazıyor. Uyarı, boğulma tehlikesi, küçük parçalar üç yaşından küçük çocuklar için uygun değildir. Neden uygun değil? üç yaşından küçük çocuklar küçük parçaları yutabilir. Akciğerlerine kaçabilir. Bu da ölümcül olabilir. O yüzden kesinlikle üç yaşın altındaki çocuklara bu oyuncağı vermiyoruz. Türkiye'de Hasbro oyuncak tarafından ithal edilmiş. Bu şekilde başka bir oyuncak kutusu açılımına tekrar sizlere video çekeceğim. Şimdi Iron Man'den bize el sallamasını isteyelim. Merhaba arkadaşlar. Güzel bir kutudan çıktık. Derslerinize çok çalışmayı sakın unutmayın.
Olur mu? Yaklaşıyorum. Ve size bay bay diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.